Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda 9. sınıf kış ödev föyümüzün 12 ve 13. sayfalarında bulunan üslü köklü sayılar karma test çözeceğiz. Birinci sorumuzda x ve y eşitlikleri verilmiş. X üssü b ile y üssü a'nın çarpımı 128 olduğuna göre a çarpı b çarpımının kaça eşit olduğu sorulmuş. Arkadaşlar x 4 üzeri 2a'ya eşitmiş. Bu x'in b'inci kuvvetini almak demek 4 üzeri 2a'nın da b'inci kuvvetini almak demektir. Diğer taraftan y üzeri a sorulduğu için burada y üzeri a aldığımız zaman 8 üzeri b'nin de yine a'ncı kuvvetini alacağız. Şimdi bunu toparlayalım. Üssün üssü çarpılır çarpılır kuralını uygulayalım. 4 üssü 2a çarpı b olacak. Diğer taraftan 8 üssü a çarpı b olur. Şimdi bunları da daha üslü bir şekilde ifade edebiliriz. 4'ü ve 8'i üstel bir şekilde yazabiliriz. 4 2'nin karesi yine üssün üssünden o 2 2ab ile çarpılırsa 4ab olur. 8'i de 2'nin kübü biçiminde yazdığımızda 2 üssü a çarpı b. O zaman x üssü b ile y üssü a'nın çarpımı şu sayıların çarpımı olacak. Bunda da 2 üssü tabanlar eşitken üsler toplandığında 4ab ile 3ab'nin toplamı 7 tane ab. Bu da eşit olacak 128'e. O da 2 üssü 7. Tabanlar eşit olduğundan üstler eşit olmalı. Buradan 7 tane AB 7'ye eşit olacaksa A çarpı B 1 olmalıdır. Cevap E şıkkı. İkinci soruda verilen eşitliklere göre x artı y eşittir 5 ise x kaçtır? Arkadaşlar a üssü x bölü a üssü y var. Burada tabanlar eşit, üstler çıkarılır. A üssü x eksi y eşittir 8 üzeri 3. O da üssün üssünden 2 üssü 9 biçiminde yazılabilir. Diğer taraftan a üssü 5'in 8'e eşit olduğu söylenmiş. Burada a üssü 5 eşittir 2 üssü 3 yazalım. A'yı yalnız bırakmak için eşitliğin her iki tarafının üssünü 1 bölü 5 ile genişletelim. 1 bölü 5 ile çarpalım. 5'ler sadeleşirse a eşittir 2 üssü 3 ile 1 bölü 5'in çarpımı 3 bölü 5. Şimdi a gördüğümüz yere getirelim. 2 üssü 3 bölü 5'i yazalım. Üssün üssü çarpılır çarpılır kuralından 3 bölü 5 ile x eksi y'yi çarpalım. Bu da 2 üssü 9'a eşit. Şimdi bu eşitlikte tabanlar eşit olduğuna göre üstler de kendi aralarında eşit olmak zorunda. 3 çarpı x eksi y bölü 5 eşittir 9. Paydası 1. Birer tane 3 ile sadeleştirip içler dışlar çarpımı yaparsak x eksi y eşittir 15 olur. Diğer taraftan x artı y'nin de 5 olduğunu biliyorduk. Bu iki denklemi taraf tarafa topladığımızda 2x eşittir 20. Buradan x eşittir 10 bulunur. Cevap E şıkkı.
Üçüncü soruda 0,2 üzeri eksi 3x eşittir 7 olduğuna göre verilen ifadenin değeri kaçtır? Arkadaşlar 0,2'yi 2 bölü 10 yani 1 bölü 5, onu da 5 üssü eksi 1 şeklinde yazar. Üssün üssü çarpılır kuralını uygularsam eksi 1 ile eksi 3x'in çarpımından 3x olur. Bu da 7'ye eşit. 5 üssü 3x eşittir 7. Burada sorulan ifadede de bakın 125 sayısı var. 125'i 5 üssü 3, onun da üstünde 2x ile çarparsak 5 üssü 6x eksi 13, bunun da karekökü var. Şimdi 5 üssü 6x 5 üssü 3x biçiminde yazılabilir. Şöyle yazarız bakın bunu. 5 üssü 3x üssü 2 eksi 13 ve bunun karekökü. Şimdi 5 üssü 3x gördüğümüz yere getirip 7 değerini yazarsak bu 7'nin karesinden 49, 13'ü çıkarır. Karekökünü alırsak karekök 36 olur. O da 6'ya eşit, cevap C şıkkı. Dördüncü soruda verilen çarpımın sonucu kaçtır? 2 üssü 0,2'yi aynen bırakalım. 4 sayısını üstün üssü çarpılır kuralını uygularsak 2 üssü 0,8 çarpı 5 üssü 0,5, 25'i yine 5'in karesinden 5 üssü 2 ile 0,25'in çarpımından 0,50 veya 0,5 biçiminde de yazabiliriz. Bakın burada tabanlar eşit olduğu için üstleri topladığımızda 0,2 ile 0,8'in toplamı 1 tam yapar. Diğer taraftan tabanlar eşit, üstler toplandığında yine 1 tam. 2 ile 5'in çarpımından da istenen cevap 10 bulunur. 5. soruda 1 artı kök 2 çarpı karekök içinde 3 eksi kök 8 ifadesinin sonucu kaçtır? Şimdi şuna dikkat edersek kök içinde kök var ve aralarda çıkarma işlemi var. O zaman kök 8 sayısını 2 kök içi 2 biçiminde yazabilirim. 3 eksi 2 kök 2'nin karekökü. Bu şekilde yazabiliriz. Arkadaşlar burada 2'yi 2 çarpı 1 biçiminde yazacak olursak bu ifadenin karşılığı tabii ki 2 ile de 1'in toplamı 3'ü verdiği için bu ifadeyi biz kök 2 eksi 1 biçiminde yazabiliriz. Yanında da kök 2 artı 1 şeklinde bir çarpanımız daha var. Bunlar birbirinin eşleniği olduğuna göre bu işlemin sonucu birinci terimin karesi eksi ikinci terimin karesi. O da 2 eksi 1 eşittir 1 biçiminde yazılır. Cevap C şıkkı. Altıncı soruda 3 üssü x artı 6 çarpı 3 üssü x artı 1 eşittir 19 bölü 27 olduğuna göre x kaçtır? Arkadaşlar bu denklemde üslü sayılarda toplama işlemi yapılmış. Toplamada üsler farklı olduğundan üssü küçük olanın parantezine alınabilir. 3 üssü x parantezinde bakın bu ifadenin tamamını aldığım için 1 kalacak. Artı Şimdi şu 3 üssü x artı 1'i 3 üssü x çarpı 3 üssü 1 biçiminde yazalım. Katsayısında da bir 6 var. Şu 3 üssü x'i almıştık. Geriye o zaman 6 çarpı 3 18 kalacak. Eşittir. Diğer taraftan 19 bölü 27 kaldı. Şimdi bunu toparlayalım. 3 üssü x çarpı 18 ile 1'in toplamı 19 eşittir 19 bölü 27. Şimdi bu 19 bölü 27'yi şöyle yazalım. Bakın 19'u olduğu gibi bırakalım. Paydadaki 27 de 3'ün kübü. Tabii ki yukarı geçtiğinde 3 üssü eksi 3 şeklinde yazabiliriz. Bakın bu normalde 1 bölü 27'dir. O 1 bölü 27 sayısını 3 üssü eksi 3 şeklinde yazdık. Eşitliğin iki tarafındaki 19 çarpanlarını sadeleştirirsek 3 üssü x eşittir 3 üssü eksi 3. Tabanlar eşit olduğuna göre üsler eşittir. Öyleyse x eşittir eksi 3 olmalıdır. 7. soruda verilen x, y, z sayıları için küçükten büyüğe sıralamanın hangisi olduğu sorulmuş. Arkadaşlar x 3 bölü kök 3. Bunu kök 3 ile genişletirsek 3 kök 3 bölü 3'ten karekök 3 bulunur. X sayısı karekök 3'e eşit. Şimdi bu ifadelerde karekök, 3. dereceden kök ve karekök içinde küp kök var. Bu karekök küp kök ifadesini 6. dereceden kök 26 şeklinde yazabiliriz. Kök derecelerini çarptık. Bakın 2 çarpı 3'ten 6. Köklerin arasında herhangi bir sayı olmadığı için kök içine girmesi gereken de bir sayı yok. En içte kalan 26 sayısını 6. dereceden kökün içinde yazdık. Şu anda kök dereceleri karekök, küp kök ve 6 olmak üzere bunlar eşitlendiğinde sıralama kolayca yapılabilir. 2'nin, 3'ün ve 6'nın ekokları 6 olduğundan 6'da buluşturmamız gerekecek. Bunu 6 yapmak için kök derecesini 3 ile çarptığımızda içteki sayının da 3. kuvvetini almamız gerekir. O halde bu sayı 6. dereceden kök 3'ün kübü 27 olur. Y sayısına bakalım. Küp kök 5. Bunu kök derecesini 2 ile genişlettiğimizde içteki sayının da ikinci kuvvetini alırız. 6. dereceden kök 5'in karesi 25. Zaten z sayısı 6. dereceden kök 26 idi. Kök dereceleri eşitken kök içi küçük olan daha küçüktür. Bu durumda en küçüğü 25, daha sonra 26 ve daha sonra 27 olmak üzere doğru sıralama y küçüktür z, o da küçüktür x olmalı. Doğru cevap D şıkkı. 8. soruda A ve B sayıları verilmiş. Buna göre A'nın B türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar A ile B sayılarına baktığımızda her ikisinde de 3 üzeri x şeklinde bir ortaklık görüyoruz. Öyleyse B sayısını 3 üzeri x'i yalnız bırakacak şekilde ifade edelim. Bunu da A sayısında getirip yerine yazalım. B sayısı için 3 üzeri x'in önünde eksi var. Bunu eşitliğin soluna atalım. 3 üzeri x. B'yi de sağ tarafa atarsak 1 eksi b. Şimdi A sayısının içerisinde 3 üssü x diye bir şey gördüğümüzde onun yerine 1 eksi x yazacağız. A eşittir 3 eksi 3 üssü 1 eksi x'i 3 üssü 1 bölü 3 üssü x şeklinde yazalım. Bu da 3 eksi 3 bölü, şimdi 3 üssü x gördük. Hemen yerine 1 eksi b yazdık. Bakın buradaki 3 üssü x'in yerine şurada gördüğümüz 1 eksi b'yi yazıyoruz. 3'ün paydasında 1 vardı. Bunu 1 eksi b ile genişletip ifadeyi toparlayalım. 3 eksi 3b eksi 3 bölü 1 eksi b. 3 eksi 3 sadeleşecek. Eksi 3b bölü 1 eksi b. Bunu da pay ve paydasını eksiyle çarpabiliriz. 3b bölü b eksi 1 elde edilir. Doğru cevap D şıkkı. 9. soruda verilen eşitliğe göre x kaçtır? Arkadaşlar yine bakın kök içerisinde birçok kök var ve bunlar çarpım şeklindeler. Öyleyse bu tür ifadeleri tek kök biçiminde yazmaya çalışıyorduk. Bunun için öncelikle kök derecelerini kendi aralarında çarpacağız. 2, 3 ve 2 çarpılırsa 12. dereceden kök olur. Daha sonra arada kalan sayılar içinde bu sayının üzerine kendisinden sonra gelen kök derecelerinin çarpımını bu sayının üstüne yazarız. Yani a üssü 3'ün üstüne hemen kendisinden sonra gelen dereceler 3 ve 2 olduğu için bunların çarpımı olan 6'yı yazıyoruz. Aynı şekilde 1 bölü a kare var. Bunu a üzeri eksi 2 olarak yazalım. Daha kolay ifade edilebilir. Bundan hemen sonra karekök geldiği için a üzeri eksi 2'nin üstüne 2 koyuyoruz. Çarpı en içte bir tane 1 bölü a var. Onu da a üzeri eksi 1 şeklinde yazalım. Şimdi toparlayalım bu ifadeyi. 12. dereceden kökün içinde. Şurası bakın a üssü 18 çarpı hemen bir sonraki a üssü eksi 4 ve a üssü eksi 1. Tabanlar eşit. Üsler toplanıldığında 18 eksi 4 ve eksi 1 13 yapar. Bunu da arkadaşlar a üssü köklü sayıyı üslüye çevirebilirdik. A üssü 13 bölü 12 şeklinde yazabilirim. Bu işlemin sonucu a üssü x bölü 24'e eşitmiş. Tabanlar eşit olduğuna göre üsler de eşit olmak zorunda. Yani 13 bölü 12 eşittir x bölü 24 olmalı. Buradan işlemi düzenleyip içler dışlar çarpımı yapıldığında bakın 12'nin 2 katı 24, 13'ün 2 katından da kolaylıkla x'in 26 olduğu görülür. Cevap E şıkkı. 10. soruda verilen ifade en küçük hangi irrasyonel sayıyla çarpılırsa sonuç pozitif bir tam sayı olur. 0,1, 1 bölü 10, 1 bölü 10'un da çarpmaya göre tersi 10 bölü 1 yani 10. Eksi yine 0,1, 1 bölü 10 çarpmaya göre tersinin karesi, çarpmaya göre tersi 10, bunun da karesinden 100 gelecek. Artı yine 0,1, 1 bölü 10 çarpmaya göre tersi 10, kübünü alırsak 1000 olur. Paydasına geçelim. 10'un karesi eksi 3'ün karesi. 10'un karesi 100, 3'ün karesi 9, 100'den 9 çıkarsa 91 kalır. Bu işlemin de karekökünü alacağız ve bu elde edeceğimiz sonucu en küçük hangi irrasyonel sayıyla çarpıp pozitif tam sayı elde edeceğimize karar vereceğiz. Şimdi 1000 sayısından 100 çıkarsa 900, bir de 10 eklersek 910, 910'u da 91'e böldüğümüzde karekök 10 kalır. Bunu pozitif tam sayı yapmak için bakın karekök 2 ile çarpmak yetmez. Karekök 5 ile çarpmak yine yetmez. Karekök 50 olur. Tam sayı olmaz. Kök 5 bölü 2 için yine tam sayı elde edemeyiz. 2 kök 5'te yine bir tam sayı elde etmemiz söz konusu değil. Ancak karekök 10 ile çarparsak karekök 10 ile karekök 10'un çarpımı 10 tam sayısı oluşturur. Cevap bu yüzden C şıkkı olmalı. 11. soruda verilen işlemin sonucu kaçtır? Paydalarda köklü ifadeler gördüğümüz için hemen bu ifadelerin eşleniyle genişletme işlemimizi uygulayalım. Kök 3 artı 1 ile ve kök 3 eksi 1 ile genişletiyoruz. 3 kök 3'ü şimdilik olduğu gibi bırakalım. Artı kök 3 artı 1 ile 4'ü çarptığımızda 4, parantez içinde bırakalım. Hemen dağılma özelliği uygulamayalım. Çünkü paydayla sadeleşme durumu söz konusu olabilir. Kök 3 çarpı kök 3'ten 3, 1 çarpı 1'den 1, 3 eksi 1, 2. Eksi 10 ile kök 3 eksi 1'i çarpıyoruz. 10 çarpı kök 3 eksi 1 bölü paydasında da yine 3 eksi 1'den 2 gelecek. Burada sadeleştirme işlemlerimizi uygulayalım. 4 ile 2'yi sadeleştirdik, 2 kaldı. 2 ile 10'u sadeleştirdik, 5 kaldı. Şimdi parantez içine dağılma özelliğimizi uygulayalım. 3 kök 3 artı 2 kök 3 artı 2 eksi 5. Bakın bu eksiyle dağıtmamız gerektiğini unutmayalım. Eksi 5 ile kök 3'ün çarpımından eksi 5 kök 3. Eksi 5 ile eksi 1'in çarpımından da artı 5 olur. İfadeyi toparlarsak 3 kök 3 ile 2 kök 3'ün toplamı 5 kök 3. Bu eksi 5 kök 3 ile sadeleşir. 2 ile 5'in toplamı 7 yapar. Doğru cevap B şıkkı. 12. soruda x eşittir kök 2 artı 1 ifadesinin karesi. Buna göre x eksi kök 8 ifadesinin değeri kaçtır? Arkadaşlar tam kare açılımını biliyoruz. Kök 2 artı 1'in karesi birinci terimin karesi, birinci ile ikincinin çarpımlarının iki katı ve ikincinin karesi şeklinde yazıldığında bu 3 artı 2 karekök 2 şeklinde açılır. X buna eşitse bizden de bu x sayısından kök 8'i çıkartmamız istenmiş. Öyleyse 3 artı 2 kök 2 eksi karekök 8'in yerine de 2 kök 2 yazalım. Buradan 2 kök 2'ler sadeleşir ve işlemin cevabı 3 bulunur. Doğru cevap C şıkkı. Arkadaşlar bu testimizin de çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.